Büyünün fantastik dünyaların ana unsurlarından biri olduğunu düşünüyorum. Tabi büyü fantastik dünyalar için zorunlu olmayabilir. Ancak benzer bir şey muhtemelen vardır ve sadece ismi büyü değildir. Ayrıca büyünün bulunduğu bu fantastik dünyalarda zıt birinin olması nadir bir durum değil. Hatta birçok defa gördüğümüz bir konsept. Mesela Black Clover ve Mashle bu konuda aklıma ilk gelen örnekler. Black Clover'daki ana karakterimiz Asta büyülü bir dünyada büyü gücü olmadan doğmuş, kas gücü ve anti büyü karakterimizin asıl gücü olmuştur. Ve tabii ki en tepeye ulaşma isteği, yani büyücü kral olma amacı ona güç veren unsurlardan biri. Mashle ise biraz daha parodi yönüyle ortaya çıkan bir anime olsa da mantık olarak benzerler. Ana karakterimiz hiç büyü kullanamıyor ve her şeyi kas gücüyle hallediyor. Peki şimdi asıl konuma dönmem gerekirse. Neden mi bundan bahsettim? Çünkü bahsedeceğim anime Wistoria, Black Clover ve Mashle animelerinin çocuğu gibi. Tamam, belki biraz abartıyorum ama bunu dememe rağmen anime hiç fena değil. Evet, mükemmel, ahım şahım bir yapım değil. Ancak izlemekten gayet keyif aldığım bir yapım oldu. Neyse o zaman daha çok boş yapmadan konusuna gireyim. Ana karakterimiz Will Serfort Büyü Akademisi'ne giden sıradan bir öğrenci demek isterdim. Ancak durum tabii ki bu şekilde değil. Kendisi büyü konusunda yeteneksiz ve bırak üst sınıfa geçmeyi, mezun bile olabileceği kesin değil. Çünkü mezun olabilmek için öğrencilerin belirli bir miktarda krediye sahip olmaları gerekmektedir. Bu krediler ise yazılı ve büyü sınavlarıyla ayrıca pratik ile kazanılabilmekte. Ama ana karakterimiz büyü konusunda hiç kredi alamamaktadır. Bu nedenle sadece yazı ve pratik üzerinden kredi toplayarak mezun olmaya çalışmakta. Bunun için de zamanının önemli bir kısmını zindanlarda geçirerek kredi toplamaya çalışır. Ana karakterimiz bir gün sıradan bir zindan görevi sırasında bir çığlık sesi duyar. Ancak sesin sahibine baktığında kendisini zorbalayan insanlardan biri olan Sion'un tehlikede olduğunu fark eder ve kendisini karşısında 10 kredi değerinde olan bir şeytani muhafız bulunmaktaydı. Will ise ilk başta kurtarma konusunda kararsızken geçmişten gördüğü birkaç anıyla beraber kurtarmak için atılır ve oldukça etkileyici bir savaşın ardından şeytani muhafızı alt eder. Kısaca ilk bölüm bu şekilde. Aslında çok farklı bir ilk bölüm değildi. Ana karakterimiz büyünün bulunduğu bu evrende büyü kullanmadan yaşadıkları bölgenin ortasında bulunan kulenin en tepesindeki büyücüler olan Magi Avenger'lardan biri olmak istiyor. Tabi bunu istemesinin en büyük nedeni ise zamanında çocukluk arkadaşı olan Elfaria ile beraber Magi Avenger olma sözünü tutmak. Ama Elfaria kuleye çıkan en genç dahi olmuşken Will ise en altlarda kalmıştır. Ancak Will vermiş olduğu sözü bozmaya niyetli değildir. Kısaca tepeye çocukluk arkadaşının yanına çıkmayı hedefliyor. Açıkçası biraz klasik bir konsept. Zaten büyü kullanamaması, sadece kas gücü falan gördük yani bunları. Ayrıca sadece büyü kullanamaması değil, birçok klişe olay işleniyor. Mesela bahsetmiş olduğum Sion'un zorbalık yapma nedeni kendisini Will'e kabul ettirmek. Peki soruyorum, sen tsundere misin? Neyse işte fazlasıyla gördüğümüz bir konu. Biraz karakterlere değinmem gerekirse ana karakterimiz Will klasik bir shounen karakterinden biraz farklı olabilir. Ancak benzer birçok yanı var. Ama böyle bir dünyada büyü kullanamayan ve kılıç kullanan bir karakter izlemek hiç fena değil şahsen. Ama kendisinin bayağı güçlü olmasına rağmen zorbalatmasına izin vermesi biraz sinirimi bozmadı da değil. Ancak karakterin daha işlenebileceğini ve gelişebileceğini düşünüyorum. O yüzden fazla yorum yapmam yanlış olabilir. Diğer karakterler arasında ise aklıma ilk gelen ana karakteri zorbalayan Sion. Açıkçası ilk başlarda sıradan bir zorba gibi duran bir karakterdi. Yani ana karakterimiz Will'i okulda falan aşağılık, köylü, yeteneksiz gibi aşağılarken evet bu normal bir zorba diyordum. Ancak sonra bir bakıyoruz ki geçmiş hikayesi varmış.
Aslında yıllar önce Sion, Will zorbalandığı için onu astım yapacağım diyerek onu kurtarmaya çalışır. Ama Will o zamanlar hiçbir şeyi umursamamaktaydı ve bu nedenle o lafı hiç duymamıştır bile. Sion ise bunu unutmamıştır ve kendi varlığını ona kabul ettirmek için sürekli zorbalar. Evet, başta sıradan bir zorba demişti bir karakter için fakat pek de bir şey değişmedi şahsen. Hala sıradan. Ama sanırım bu tarz bir anime için uygun bir karakter olabilir. Bir tane karakterimizin söz vermiş olduğu Elfaria var. Kendisi komik ve çocuksu biri ama buna rağmen aşırı zeki ve güçlü bir buz büyücüsü. Bir de çocukluğunu Will ile geçirdiği hariç pek de bir şey bilmiyoruz. Ama nedense serideki en popüler karakter ve bunun nedenini tahmin etmekte pek zorlanmıyorum. Çok bariz yani. Bunlar dışında animenin en iyi yaptığı şeye değinmem gerekirse görselliği ve animasyonları. Tek kelimeyle mükemmeller. Farkındayım, tabii ki en iyi animasyonlardan biri değil ama bu tarz bir anime için gerçekten çok üst düzey duruyor. Yani şuna bir baksanıza, sanat tarzı falan harbi çok iyi durmuyor mu? Ayrıca savaş sahneleri falan da gerçekten çok başarılı. Özellikle o ilk bölümde gösterilen savaşın bu kadar iyi olmasını hiç beklemiyordum ki beklemem daha saçma olurdu zaten. Animenin yapımcı stüdyosu olan Actas neler yapmış diye bir bakayım dedim. Ve evet, tahmin ettiğim gibi bir şey yapmamış. Yapmış oldukları en popüler ve en iyi duran işi şu ana kadar Girls and Panzer gibi duruyor. Kısacası görsel ve animasyon anlamında o kadar da iyi bir animeleri yok. Ama burada küçük bir stüdyo nasıl bu kadar iyi iş çıkarmış merak ediyorum. Bir de müziklerine ve openingine değinmem gerekirse anime içerisinde çalan müzikler hiç fena değiller. Özellikle savaş sahnelerindeki müzikler size animeyi izlerken bağlanmanızı kolaylaştırıyor. Openingin ise bu tarz bir anime için yeterince iyi olduğunu düşünüyorum. Kısacası fazlasıyla klişe bir güç fantezisi animesi. Hikayesi ve konusu da genel olarak ne kadar çakma ve birçok defa görmüş olsak bile bir de bazı sahneleri gözüme batmadı değil ama bunlara rağmen Wistoria animesini izlemekten gayet keyif aldım. Ayrıca artı olarak görselliği ve animasyonları da iyi. O yüzden izlemekten gayet keyif aldığım bir anime oldu. Neyse o zaman ben yavaştan kaçıyorum. Wistoria animesi hakkında fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere o zaman. Hadi ben kaçar.